Bilinçli internet kullanıcılar olmak bizim elimizdedir.
Bilinçli internet, bilinçli birey.
İnternet sigur viață sigură.
Güvenli internet, güvenli gelecek. Güvenli internetle için rahat etsin.
Güvenli internet bir ihtiyaçtır.
Güvenli kullan interneti, o gülümsetir seni. İnternetin güvenliği senden sorulur. Bilinçli kullan, hayatını değiştir.
İnterneti de ama hayatını unutma.
Hayatında internet olsun. Hayatım internet olmasın.
Güvenli internetiyle çocuğunuz güvende.
Sąmoningas internetas reiškia sąmoningą visuomenę.
Bilinçli internet kullanış, hayat kurtarır.
Herkese güvenli ve temiz bir internet dileriz.